Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hmm, Saat sabahın yedi buçuğu falan, şu an kaç olduğunu bilmiyorum. Ee, Cypher'dayız. Yine aoc keseceğiz C Z'de. Şöyle üstümüzde bus yok zaten, ben bus çıktığı an göstereceğim size. Abiden de rica ettik. Yardımcı oldu bize. Yani verdi slotu. Normalde kimse vermez. Bus çıktığında göstereceğim size ben. C Z aoc slotunu da çekmedik demeyelim kendimize. Hop uçtu. Repair. Tamam. İşte. Buslar gelmeye başlar birazdan. Ben yarım saatte beş hedefini koyuyorum ama inşallah olur. Şöyle saate bakalım. Tam. Saat tam değil mi? Tam evet. Yok be, üç geçiyormuş. Ee, otuz üç geçe çıkacağız slottan derken bir tane bus aldık direkt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakalım yarım saatte ne kadar atacak. Ee, Bismillah diyerek başlayalım. İşte bin x patladı arkadaşlar. üç altı M yani bir yedi. <laughs> Ay üç. bir milyon yedi yüz verdi. bin x patladı. Bunu da koyacağım. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Ee, evet arkadaşlar. Allah sekiz geçiyor. Bir tane daha bus aldık. Devam edelim ya. Ee, yine bir bus aldık. Şöyle. on dört geçiyor. üç geçe başlamıştık. on bir dakika olmuş. on bir dakikada üç tane almışız. Bir tane daha bus aldık. Hemen ardından bir slot bile geçmeden şöyle göstereyim. Hatta öncekini de göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi iki yaratık arayla. dört x. dört tane oldu. Daha on iki dakika olmuş. Devam edelim. Ee, hemen göstereyim. Şöyle bir tane bus aldı Saurfak abi. on yedi geçiyor.
Gördüğünüz gibi beş x oldu on yedi dakikada. on yedi dakikada değil pardon. on yedi geçiyorsa on dört dakika. İlk on beş dakikada diyelim. İlk on beş dakikada beş x bus aldık yani. Ee, bir tane daha bus aldık. Süreye bakıyoruz. yirmi üç on. yirmi dakika olmuş. Son on dakikaya girdik arkadaşlar. Hemen göstereyim şöyle bir bus daha attı Saurfaga. Ee, yirmi beş geçiyor. yirmi iki dakika olmuş. sekiz dakikaya kaldık. Ee, onda kaç tane olduğunu hesaplayamadım. Muhtemelen üç tane vardır ama gene de bir sorarız. Güzel atıyor ya. Çok güzel. Ee, derken bir tane busumuzu aldık. Ee, videoyu kapatacağız. Şu anda tam otuz üç geçiyor. otuz üç geçe başlamıştık. Ee, şöyle yapalım abi ya. Neyse. Şöyle bir saniye. Abi dedi ki ha, öyle yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi sekiz x arkadaşlar. Yarım saatte sekiz x. Ee, kaç M yapıyor? on altı. dört daha yirmi M yapıyor. Tam yirmi M yapıyor. Onun dışında ben buraya bir M, bir M iki yüz K ile falan geldim. Ee, şunları da satacağım. Blade Axe da atmış, Impact atmış. Yaklaşık üç M de buradan geldi. Yani bir M iki yüz K ile gelmiştim buraya. Burası üç iki yüz etse toplam iki M veya iki buçuk M falan kasar yani burası. Yani yirmi iki buçuk M. Yarım saatte yirmi iki buçuk M aldık arkadaşlar. Bu slottan e, bunu da göstermek istedim size. Yani kasabileceğiniz en iyi para kasma yeri de burası. E, onu da söyleyeyim size. Ve Vabi'ye teşekkür ederiz bu arada. E, slotta bize yardım ettiği için videoda. Videoyu kapatmadan şunları satayım. Cidden ne kadar geldiğini merak ediyorum ya. Dedim ya, eder burası. bir iki yüz falan. Şöyle Blade Axe'da satacağım. yetmiş tane de pot almışız.
bir dört yüzde geldik desek, bir iki yüz değil bir dört yüzde geldik desek üç M oradan kalıyor. üç M para, dört tane de buz kaldı benim payıma. Normalde orayı tek başına da dönsen aynı serilikte dönüyorsun. Hani neyse, fazla şey yapmaya gerek yok. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu da en iyi para kasma yöntemi bu büyük ihtimal. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.